Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler olacak dersiniz? Öncelikle, artık Zeliha eski haline dönsün, diyenler beğeni tuşuna basmayı sakın unutmasın. Son bölümde Devran'ın başı büyük bir belaya girdi. Maalesef, hiç beklemediği bir tehlikenin tam ortasında kaldı. Bu durum Azize için çok zor günlerin başlangıcı olacak. Hatta Devran'ı kurtarabilmek için bazı tavizler vermek zorunda kalacak gibi görünüyor. Peki başka neler yaşanacak? Devran'ın başı daha da mı belaya girecek? Azize ve Devran'ın aşkı bitecek mi? Kardeşleri bekleyen o büyük tehlike ne? Ve Azize, ne zaman hamile kalacak? Yeni bölümden verilen ipucu, herkes kendi sırrını saklarken, aileler çarpışıyor, cümlesi, büyük bir hesaplaşmanın habercisi. Bu analizde 36. bölümde neler olabileceğini, Devran'ın beladan kurtulup kurtulamayacağını, Azize ve Devran aşkının kaderini, kardeşleri bekleyen tehlikeyi ve Azize'nin hamilelik ihtimalini derinlemesine konuşacağız. Önceki bölümde Azize, Devran'ın Yavuz'un otelinde gizlice çalıştığını öğrenince büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Bu olay, çiftin evliliğindeki güven krizini zirveye taşıdı. Cemo'nun yeniden ayağa kalkması ailede sevinç yarattı ama onun Yavuz'u bıçakladığı gerçeği Azize'yi sessiz bir çaresizliğe mahkum etti. Firuze, Bahar'ın yurt dışına kaçış planını bozarak Alaz ailesini köşeye sıkıştırdı. Zeliha ise Yusuf'la ilişkisini sarsacak yeni bir krizle karşı karşıya kaldı. Bölümün final sahnesinde Devran'ın, Azize'yi korumak için her şeyi yaparım, demesi izleyiciyi adeta 36. bölüme kilitledi. Fragmanda Devran'ın karanlık bir sokakta takip edildiği, Azize'nin gözyaşları içinde, kardeşlerim için her şeyi feda ettim ama seni kaybedemem, dediği görülüyor. Bu, klasik bir sahipsizler twistinin işareti. Aşk tehlike karşısında sınanırken, aile sırları bir bir patlıyor. Yeni bölüm hikayeyi kan davası ekseninde derinleştirecek. Senaryo ekibi tarzı gereği bölüme duygusal bir açılışla başlayacak. Azize, Devran'la yüzleşirken Cemo'nun sırrını saklamanın yükü altında ezilecek. Firuze'nin planları Alaz ailesinin otelini hedef alacak. Zeliha ve Yusuf'un ilişkisi, Haşmet ailesinin müdahalesiyle daha da gerilecek. Fidan, Samet ve Balım gibi küçük kardeşler yan hikayelerde duygusal derinlik katacak. Bölüm ortasında aksiyonun zirve yapmasını bekliyorum. Yavuz'un intikamı, Devran'ı doğrudan hedef alacak. Finalde ise Azize'nin vereceği büyük bir karar anı olacak. Dizinin ana teması olan, sahipsizlikten sahiplenmeye geçiş, burada zirveye ulaşacak. Kardeşler ilk kez birlikte bir direniş sergileyecek. Tahminime göre bölüm 90 dakika sürecek ve sosyal medyada #dev etiketiyle trend olacak. Tıpkı 24. bölümdeki o unutulmaz sevişme sahnesinde olduğu gibi. Genel yapıya baktığımızda, 36. bölüm sezon ortasında bir dönüm noktası. İlk sezonda odak kardeşlerin birleşmesiydi, ikinci sezonda ise aşk ve intikam dengesine odaklanıldı. 35. bölümde Azize ve Devran ilişkisi Vera'nın sahte hamilelik skandalından sonra toparlanmıştı, ancak Cemo'nun eylemleri yeni bir kırılma yarattı.
İzleyici yorumlarında, Devran suçsuzken Azize inanmazsa ayrılırlar mı? Endişesi hakimdi. Benim tahminime göre ayrılık olmayacak, ama kısa bir kopuştan sonra daha güçlü dönecekler. Peki Devran'ın başı belaya mı girecek? Evet, bana göre büyük bir belanın eşiğinde. 35. bölümde Yavuz'un bıçaklanması sonrası Devran suçlanmıştı. Fragmanda karanlık bir takip sahnesinde görünüyor. Tahminim, Yavuz intikam için Devran'a bir tuzak kuracak. Belki otelde bir yangın çıkarıp Devran'ı suçlu gösterecek ya da Cemo'nun sırrını kullanarak Azize'yi Devran'a karşı kışkırtacak. Devran'ın karakteri burada test edilecek. Hatırlayın, 14. bölümde Vera'nın silahlı saldırısında Devran Azize'yi korumak için kendini siper etmişti. Benzer bir fedakarlık bekliyorum. Bu kez tehlike sadece fiziksel değil, psikolojik de olacak. Devran ailesinin baskısı altında kalacak ve sonunda, "Benim ailem Devran" diye haykıracak. Neden bela? Çünkü dizinin reyting stratejisi gereği, Devran gibi popüler karakterler sürekli tehlike altında tutulur ki izleyici bağlansın. Tahminime göre bölüm sonunda Devran yaralanacak. Bu da, Devran hepsinin içinden geçecek, diyen hayran yorumlarını tatmin edecek. Ama asıl değişen Devran değil, onu sevenler olacak. Azize, Devran'ı kurtarmak için Firuze ile yüzleşecek. Peki Azize ve Devran aşkı bitecek mi? Hayır, tam tersine. 36. bölümde aşkları yeniden alevlenecek ama ateşin içinden geçerek. Azize ve Devran çifti dizinin kalbi, zorla başlayan bir evlilikten tutkulu bir aşka evrilen hikaye. 35. bölümdeki güven krizi, Azize'nin "kafamın içindeki sesler" monoloğunu hatırlatıyor. Fragmandaki "seni kaybedemem" sözü ayrılığın değil, bağlanmanın işareti. Tahminime göre bu bölümde bir kavuşma sahnesi olacak. Devran, Azize'ye, "Bizim aşkımız ölmez, yakar," diyecek. Ateşli bir yakınlaşmanın ardından sırlar bir bir ortaya dökülecek. Neden bitmez? Çünkü dizinin teması, yakmak metaforuyla, aşkın tehlike karşısında küllerinden doğması, 20 yıllık hayranlar, bu aşk kolay yıkılmaz, derken haksız değil. Cemo'nun sırrı kısa süreli bir uzaklaşma getirebilir ama Devran'ın fedakarlığı onları yeniden bir araya getirecek. Tahminime göre aşk 36 ila 40. bölümler arasında zirve yapacak. Boşanma lafları geçse de kalıcı bir ayrılık olmayacak. İşte Sahipsizleri diğer dizilerden ayıran fark bu, burada aşk aileyle iç içe yaşanıyor. Kardeşleri bekleyen büyük tehlike ne mi? Cemo'nun sırrının patlaması ve aile bağlarının çözülmesi. Altı kardeşin sahiplenme mücadelesi yeniden başlayacak. Azize lider, Cemo asi, Zeliha romantik, Fidan koruyucu, Samet ve Balım masum. 35. bölümde Cemo'nun Yavuz'u bıçaklaması, 36. bölümde büyük bir tehlikeye dönüşecek.
Tahminim, Yavuz Cemo'yu suçlayıp kardeşleri jandarmaya teslim edecek. Tehlike sadece yasal değil. Haşmet ailesi Zeliha'yı kullanarak Yusuf'u tehdit edecek. Fidan küçükleri korumak için yanlış bir adım atacak. Ve bir aile sırrı ortaya çıkacak. Kardeşler, sahipsiz kimliklerini burada sorgulayacak. Belki yeniden sokaklara dönecekler ama, tehlike onları dağıtmayacak, birleştirecek. Azize kardeşlerini kurtarmak için Devran'dan yardım isteyecek. Bu da aşklarını daha da güçlendirecek. Peki Azize ne zaman hamile kalacak? Tahminim 36. bölümde değil ama hemen sonrasında, muhtemelen 37 veya 38. bölümde açıklanacak. Çünkü dizi, aşkı bir meyveyle taçlandırmayı seviyor. 24. bölümdeki sahneden sonra beklenen hamilelik gecikmişti. Şimdi tehlikenin ardından, stresin etkisiyle tetiklenecek. Tahminim, 36. bölümde Azize bayılacak, hastanede yapılan test sonucu pozitif çıkacak. Devran, çocuğumuz, diye sevinirken, Azize, kardeşlerim için doğurmam, diyerek tereddüt yaşayacak. X yorumlarında hayranların, Azize hamile çıkacak, Devran koşup alacak, teorisi büyük ihtimalle gerçek olacak. Hamilelik aşkı kalıcı kılacak, tehlikeye anlam katacak. Azize, kardeşleri gibi koruyucu bir anne figürüne dönüşecek. 40. bölüme kadar gizli kalacak bu sır, finalde doğuma uzanacak. Tıpkı Yalı Çapkını'ndaki bebek coşkusu gibi, diziye yeni bir soluk katacak. Sahipsizler 36. bölümü, gerilim ve duygunun kesiştiği bir şölen olacak. Devran'ın belası onu kahraman yapacak. Azize ve Devran aşkı yanmaya devam edecek. Kardeşlerin tehlikesi onları birleştirecek ve hamilelik ufukta bir umut gibi parlayacak. Bu dizinin gücü, gerçek aile dinamiklerinde saklı. İzleyici bu bölümde hem ağlayacak, hem umut bulacak. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video çok yakında sizlerle olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.